Lan adam. Bak ağır silah sandığında adam bak.
Son bir. Tamam. Bayılma, şuna kadar. Aa, başka adam çaldı.
Aa.
O sollu ha, çıkıyor.
Bravo.
Bayıldı bir tane, arkada var abi. İki baygın.
Arkadaşlar merhaba. Bugün editör ile ağır silah modunda bol AWP'li, bol RPG'li bir video çıkarttık. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videolar istiyorsanız yorum kısmına belirtmeniz yeterli olacaktır. Videoma lütfen like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.
Arkadan ya da başka biri sıkıyor olabilir abi.
İp getirmiş sağ olsun. Sıkıyor bak, dikkat et.
Bana deniyor bana.
Bir tanesi yedi biraz.
Tamam.
Önündeki eve giriyor. Helikopter geliyor bu arada.
Baygın bir tane.
Tamam geldim. Kanka çok açık oynama, RPG yersek bayılırız.
Tamam. Sen sağlı git, ben sollu bakıyorum.
Evin içinde şu an.
Tamam.
Sollu bak sen.
Yo yo, iki kişilerdi. Buydu işte birisi de.
Hayır hayır hayır, daha var ya. Bayılttın mı onu?
Baygın abi bir tane daha. Allah Allah. Biz çıkıyoruz, adam geliyor.
Aha aha, adamlar burada.
Aa, helikopter
Öldü mü?
Öldü abi.
Helikopter miymiş? Yok, sağda sağda adam.
Bir daha var, bir daha var.
Aha bak, bu bunların son adamı önde. Burada.
Aa, gördüm abi. Eve giriyor şu an.
Evin içinde değil mi?
Eve giriyor. Burada burada.
Eve giriyor derken buradaymış zaten.
Üf, helikopter durmuş orada zaten abi. Önümüzde helikopter. Çok gitme, çok gitme.
Tamam tamam, sakin. Görüyorum. Ben de görüyorum. Aha bak, patlıyor zaten buralar. Sakin.
İki tane helikopter var.
Helikopteri gördüm.
Acaba helikopteri alsak da abi üstlerinden sıksak mı?
Aynen aynen. Aynen aynen. Onu yapalım gel.
Gel abi. Al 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 al. Sollu duruyorum.
Sık abi.
Nasıl bayılmazsın? Aa, biraz daha git, biraz daha git, biraz daha git.
Ağır silah sandığında lan adam.
Bak ağır silah sandığında adam bak.
Son bir. Tamam. Bayılmadı. Canı çok az. Aa, başka adam çaldı onu.
Aa. Bak bir tane de şeyin yanında.
Killerimizi çalıyorlar.
Aa bak şurada.
Abi canım çok az. Çok çok az canı kaldı onun da. Mermim bitti.
Al sana mermi atayım RPG buraya. 5 tane attım, arkama attım.
Abi kitim varsa kit de atsaydın bana.
Attım. Kit de yanıma attım.
Tamam. Bir leş daha geldi bana ama bir leşim kaçtı.
Bak şurada bak. Şurada bak.
Tamam, gördüm gördüm. Bir leş daha geldi ama bir leşim kaçtı.
Gördüm adamı. Adamı gördüm. Adam soldaki ortadaki eve gidiyor. Bekle. Bekle. Adamı gördüm. Bekle. Çıkma sakın. Adam bak şu silah sandığının oradaki beyaz şeylerin orada büyük ihtimal.
Tamam.
Dur bekle. Çıkıyor.
Orada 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 abi.
Öldü bunlar kanka.
Geldi abi. Kille geldi bana. Güzel yedi ama zıpladı.
Bravo.
Bayıldı bir tane, arkada var abi. Lan nasıl bayılmazsın ya? İki baygın. Arkamızda gördüm. Aa çok.
3 baygın.
Aa, o da bayıldı.
Bir kişi kaldı bunlardan. Atla ya.
Aynen ha.
Evi. Oh.
Aa, gördüm abi adamı.
Tamam. Bayılma ama.
Tamam.
Nerede? Info ver.
Yaptım ya abi. 185 evin arkasına geçti.
Çık benden uzak dur. Sen benden uzak dur. Sen de evin arkası.
Tamam. Bakıyorum.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Muhtemelen arkadaşını kaldıracak o da.
Gördüm, gördüm.
Aynı yerde mi abi?
Kaldırmış galiba bir tanesi.
Bana leş geldi.
Oo, vurdu beni, vurdu beni. Önümde, önümde, önümde.
Bekle bekle bekle.
Çok yedi ama benden. Çok yedi benden. Bak şu evin solunda.
Tamam.
Dikkat et. Beni kaldırma, kaldırma beni. Geldi, geldi, geldi. Kaldırma beni. Aa bak solda.
Ya senin atacağın mermi.
Helal lan sana. Tut beni, çabuk tut. Alan geliyor. Helal lan sana Azer.
Loot yapalım abi bunlardan.
Oğlum RPG'den başka yemiyoruz ya. Emin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Kayboldular şu an.
Yok lan önümde lan. Nasıl kayboldu lan?
Ben göre... Aa, kilitlendiler. Kaçtı. Helal.
Bu dönüp duruyor lanet bir şey ya. Heh. Aa bak aşağımızda.
Vurdun, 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 vurdun.
Yedi.
Yandı o.
Dur abi, sollu dur.
Bekle, geliyorum, bekle.
Dur. Aa, indiler indiler.
Kaç kişi? 3 kişiler kanka. 4 kişiler.
Dur orada.
Oğlum uçak yanıyor lan.
Atla atla. Biri bayıldı.
Atla.
Bir baygınları var.
Bir tanesi sollu geliyor. Sarılı bak.
Tamam.
Gitti bir tane daha.
Helal.
Bir tane kaldı. O bana sıkıyor, bana sıkıyor. Nereden sıktığını göremedim. Gördüm. Gördüm. O aşağıdaki onun arkadaşı kaldıracak büyük ihtimal.
Sis atmışlar oraya.
Ha, kaldırdı onu büyük ihtimalle. Bak şu önümdeki ağaçta. Şurada bak, şurada bak.
Aha gördüm. Baygın.
Gitti o.
Burada kimseyi gözük göremiyorum abi.
Kanka aşağıdakini kaldırdılar büyük ihtimal. Ondan öyle oldu.
Tamam.
Bekle şu baygın. Onu alayım diyecektim de. RPG atmasaydın keşke. Ben tam sağlı bir gideyim bakayım şöyle bir.
Attım. RPG'si var. Alıyorum hemen abi.
Gördüm.
Oo.
Bir daha aldım. Tek kaldı.
Tamam.
Kayanın arkasında.
Nerede abi?
Kayanın arkasında.
Tamam.
Tutturamadım.
Sollu gidiyorum abi. Ya Allah bismillah.
İnin. Sollu in, ben de sağlı gidiyorum.
Ya bak.
Bana deniyor hala ya.
Abi iki kişiler, iki de.
Tamam.
Baygın. Aa. Abi tek kaldı. Tek vur gitsin ya. Önümde. Bir kişi daha var onlarda burada benim önümde. Kaldırıyor arkadaşını.
Geldim. Nerede?
Hemen hemen oradan git. Oradan git. Kayanın arkası ha burada. Oradan git.
Salak kendini vurdu. <laughs>
Salak herif.
Aha koşuyor adam. Yukarı doğru koşuyor bak.
Gördüm. Atayım mı RPG?
Bekle, AWM'm var. Bekle. Vurdum.
Tamam. Ulan tam da atmıştım biliyor musun?
Bakıyorum da göremiyorum. Aha gördüm. Taşın arkasında gördüm.
Alırsın abi hemen var. Helal. Abi bir tane daha var. Abi arkadaşı var.
<laughs> Hep çalıyorsun.
Ben vurdum. Biraz da benim kilim olsun.
Adam bir tane daha adam var.
Var var. Bayıldı bunlar. Oğlum sıkmasaydın AWM ile anlamamışlardı ya.
Anlamamışlar mıydı?
Evet. Bu arada
Kuleyi sislemişler abi.
sislemişler kuleyi. Açıkta oynama.
Orayı bir...
Açıkta oynama bak. Sol taraf şey atıyor.
Tamam.
Şuradan bakacağım ben. Oraya. Aha sürüngen yılan yapıyor.
Vur abi. Ha gördüm. Ha iyi, başkası çaldı zannettim biliyor musun? Abi arka var gördüm.
Solu arka geldi arka.
Bu evlerde mi?
Kasıyor şu an, adam var büyük ihtimal.
Abi gördüm gördüm. Taşın arasında.
Info info. Hangi taş? Heh gördüm gördüm gördüm. Gördüm ben de. Bekle.
Tamam.
Gördüm ben de. Bekle. Bekle gördüm sakin. Tam görüşünü versin bana. Tam vurur mu acaba ya?
Tamam.
Biliyorum ama. Vurur mu ya? Ya onun kafası mı ki o?
Bidonun şeyi de var. O, ha, çıkardı mı? Bir RPG deneyebilirim istersen.
Bekle bekle. Yemez RPG şu an.
Aha alan da onlara verdi.
Ben yaklaşıyorum ona bir tur. Beni görmüyor şu an.
Tamam.
Bekle. Aha. Sıktı. Sağlı sıktı birisi. O sıkmadı ama.
O sıktı.
Hayır o sıkmadı.
O sollu. Heh, işte bunu sağlı ben sıktım ki sollu sıksın diye.
Kanka sollu çıktı da bir tane daha var ya. O sağlı sıktı ya. Eminim ben. Boşuna atma boşuna atma. Vuramazsın ona sen. Aha. Bak sağlı sıktı gördün mü?
Sağlı sağlı.
Gördün mü? Şu an deniyor bana.
Ağaçların arkasında mı? Nerede o ya?
Ağaç ya da taşın arkasında. Göremiyorum ama göreceğim şimdi. Tamam bunu serbest bırak.
Şöyle. Tamam.
Infoyu ver. Gördüysen.
Yo yo görmedim görmedim.
Ha.
Şurada bir ağaç var. Onun arkasında mısın sen?
Bekle. Infosu tam şurada. Tamam. Bunlardan birindesin sen. Hayır abi ya, onda değilsin sen. Yılan diyor musun sen? Nereden yılanlıyorsun? Ben seni... Heh gördüm. Gördüm.
Nerede?
Gördüm. Şu ağaç.
Tamam.
Öyle bir şey.